Merhaba, ben Aybüke AYDOĞAN. Hacettepe Üniversitesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Hidrojeoloji Mühendisliği bölümündeyim. Bölüme girerken çok bilgim yoktu. En azından şu anki bildiğim kadar detaylı değildi. Aslında bölümümüz çok geniş. Sadece bir alanda eğitim görmüyoruz. Birden çok alanda eğitim görüyoruz ve uzmanlaşmak istediğimiz alanı seçerken daha fazla seçeneğimiz oluyor. Çocukken eminim herkes şu cümleyi duymuştur. Hocam, dersi dışarıda işleyelim mi? Bizim dersimiz büyük bir kısmı dışarıda, yani sahada geçiyor. Arkadaşlarımız ve değerli hocalarımızla beraber eğlenerek bir eğitim görüyoruz. Hocalarımız, bölümümüz ve okulumuz Batı eğitim sistemi benimsiyor. Bölümümüzdeki hocalarımın hepsi oldukça bilgili ve öğrencilere oldukça değer veriyor. Bir sorun için kapılarını çaldığımızda bize öğrenci gözüyle değil, meslektaşları gibi yaklaşıyorlar. Bazen de ailelerinden biri gibi. Bununla birlikte okuldaki sosyal hayat, üniversitede hayal edilen her şeyi tam anlamıyla karşılıyor. Yeteneğiniz ve ilginizin olduğu birçok öğrenci topluluğu var ve hepsi aktif. Üniversitedeki sosyal hayat fazlasıyla ruhu doyurduğu için bu durum olumlu anlamda derslere de yansıyor. Son olarak en büyük destekçimiz olan değerli hocalarımıza teşekkür ederim.